Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, özellikle bu sıkıntılı günlerde depremlerin çoğaldığı, olayların çoğaldığı, musibetlerin çoğaldığı, insanlarda huzurun kalmadığı bu günlerde hayatımızı 180 derece değiştirecek, zindanda dahi olsak hayatımızı saraya çevirecek olan bir ibadetten, özel bir ibadetten, bir nafileden bugün inşallah bahsetmek istiyorum. Kardeşlerim, hayatımızı değiştirecek olan, sıkıntımızı giderip yerine mutluluğun sebebi olacak olan bu ibadet teheccüd namazıdır. Teheccüd namazı kardeşlerim nafile olan bir ibadettir. Yani farz değildir. Ama farz kadar önemi vardır. Ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine emir geldikten sonra Ya eyyuhel muzzemmil, ey örtüsüne bürünen Habibim Resulüm, kumil leyle illa kalile, geceleri az bir kısım müstesna gecelerini kalk, ibadetle geçir yani. Kumil leyle illa kalile nisfahu ev inqis minhu ev zid aleyhi ve rettilil Kur'ane tertile, gecenin yarısı ve de ondan azaltarak ve de onun üzerine çoğaltarak gecenin üçte biri ve de üçte ikisi ve de yarısı kadar geceyi teheccüdle, ibadetle geçir. İnne senulqi aleyke kavlen thakile, çünkü biz senin üzerine ağır bir söz indireceğiz. Kur'an-ı Kerim'i indireceğiz. Önemli bir davayı indireceğiz diye Allahu Teala Habibine emretmişti. Ve o emri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aldıktan sonra ölene kadar kesinlikle bu namazı terk etmemiştir. Yolculukta olsa, hasta olsa, yorgun olsa, geç uyusa da aleyhissalatü vesselam teheccüd namazını muhakkak kılmıştır. Ve bir sene boyunca da sahabe-i kiram da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber kalkıp teheccüd namazlarını kılmışlar. Mekke dönemindeyken İslam ilk geldiği zaman hatta onlara da vacip olmuştu. Bir sene boyunca, daha sonra vücubiyeti ortadan kalktı. Ta ki Allahu Teala sahabe-i kiramı büyük bir davayı yüklenmek için hazırlıyordu. Bu ibadetle hazırlıyordu. Kardeşlerim, dediğim gibi nafile bir ibadet ama çok önemli olan bir ibadet. Senin hayatını değiştirecek olan bir ibadet. Sıkıntılarını giderecek olan bir ibadet. İçini mutlulukla dolduracak olan bir ibadet. Ramazan yaklaşıyor, kendimizi buna alıştıralım. Ve özellikle de depremlerin çoğaldığı, ölümlerin çoğaldığı bu günlerde bu ibadeti yapalım. Görün bakın bu ibadet bizi Allah'a ne kadar yaklaştırıyor. Hayatımızı nasıl değiştiriyor. Ve kardeşlerim, Ölümün bizlere çok yakın olduğu bir vakitte, ayakkabı bağımızdan daha yakın olduğu bir vakitte Allah'a dönelim, tövbe edelim. Depremler bakın işaret ediyor. Allahu Teala bizlere ayetler gönderiyor, işaretler veriyor. Tövbe edin, rücu edin, kendinize gelin, Rabbinize gelin, Rabbinizle barışın artık. Masiyetlerinizi terk edin. İslam dinine olan düşmanlığınızı terk edin, küfrü terk edin, haramları terk edin. Allah'a yönelin. Çünkü Allah'ın bizlere ihtiyacı yok. Bizim Allah'a ihtiyacımız var. Bakın Allahu Teala azametini, kudretini gösteriyor. Bir dakika içerisinde ve 2 dakika içerisinde koca alanları yerle bir ediyor. Taş üstünde taş kalmıyor. Binlerce insan bir anda öldü, binlercesi bir anda yaralandılar. Mal mülk gitti. Türkiye'nin 1/3 yok oldu kardeşlerim 2 dakika içerisinde. Allahu Teala'ya baş kaldıramayız. Allahu Teala'nın azametini hissetmemiz lazım. O yüzden biz Rabbimize muhtacız. Allah'ın bizlere vermiş olduğu bu nimetlere karşı Allah'a teşekkür edelim. Teşekkürün bir çeşidi de namaz kılmak ve hassaten teheccüd namazı kılmak. Kardeşlerim, teheccüd namazının kısaca faziletleri nedir? Önemi nedir? Birincisi kardeşlerim, Allahu Teala teheccüd namazını kılanları Rabbim övüyor. Estaizu billah. Şöyle buyuruyor Allahu Teala: "Tetecafa cunubuhum anil madaci'i yed'un rabbahum havfen ve tama'a." Onların yanları yataklardan uzaklaşır diyor teheccüd namazı kılanlar ve Rablerine tamah ederek ve ümit besleyerek dua ederler diyor. Allah'tan isteyerek ve korkarak Allah'a dua ederler. Ve mimme razaknahum yunfikun, ve vermiş olduğumuz rızıklardan da infak ederler. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Amel etmiş oldukları şeyin karşılığını, gözlerin aydınlığı olacak olan şeyleri biz ahirette neler vereceğimizi nefisler bilmez. Yani Allahu Teala'nın bu teheccüd namazı karşılığında yapmış olduğun ameller karşılığında sana ahirette ne gibi güzellikler hazırladığını gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, insan aklına gelmediği güzelliklerin toplandığı o sürprizleri, o güzellikleri nefis bilemez. Onlar gizli tutulmuştur. Allah tarafından sürpriz olarak kullarına ne olacak? Verilecek. Burada Allahu Teala müminleri övüyor. Yataklarını bırakıp Allah için o sıcak yataklarını bırakıyorlar ve Allah için kıyama duruyorlar. İkincisi, bu ibadet müttaki olan kimselerin sıfatıdır. Yani bu ibadeti müttaki olan kimseler yapar. Müttaki değilse, günahlara dalmışsa bunu yapamaz diyor.
İnnel muttakine fi cennetin ve uyun. O müttakiler cennetlerde, bahçelerde ve pınarlar içerisindedirler. O güzel yerlerde zevk-i sefa sürerler. Âhizîne mâ âtâhum rabbuhum. Rablerinin kendilerine vermiş olduğu o ecri, o sevabı, o mükafatı almış olaraktan cennette kalırlar. Kânû kable zâlike muhsinin. Çünkü onlar daha önce dünyadayken iyi olan kimselerdiler. İyilik yapan olan kimselerdiler. Kânû qalîlen minel-leyli mâ yehce'ûn ve bil eshârihum yestagfirûn. Onlar geceleri çok az uyur ve seher vakitlerinde Allah'tan bağışlama diliyorlardı. Yani gecelerini ibadetle geçiren kimselerdiler onlar. Üçüncüsü teheccüd namazı kişinin cennete girme vesilesidir. Cennete girmek istiyorsan bu namaza ne yapacaksın? Sarılacaksın. Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. At'imut ta'am. Yemeği yedirin. Allah için yemek yedirin. Muhtaçlara, miskinlere, fakir olanlara. Vasilu el arham. Rahim akrabalarınızı gözetin, kesmeyin. Vasallu billeyli ve nasu niyam. İnsanlar uyurken gece vakti namaz kılın, teheccüdü yani kılın. Fetedhulul cennete biselam. Selametle Allah'ın cennetine girersiniz diyor. Bu hadisi İmam Tirmizi rivayet ediyor. O zaman cennete girme sebebi nedir? <clears throat> Yemek yedirmek, sıla-i rahimde bulunmak ve teheccüd namazını kılmak. Dördüncüsü mümin için onur nişanesidir. Yani onun nurudur, onun onurudur, onun şerefidir, müminin şerefidir teheccüd namazı. Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: وَعْلَمْ اَنَّ شَرَفَ الْمُؤْمِنِ قِيَامُهُ بِالْلَيْلِ. Bil ki müminin şerefi, onuru gece namazının kıyamıdır. Bu da neyi gösteriyor? Demek ki kıyama duran, teheccüd namazına kalkan bir kimse Allah'ın yanında şerefli olan bir kuldur. Beşincisi de gecenin son üçte biri olduğu zaman çok şerefli bir vakittir. Allahu Teala'nın dünya semasına indiği bir vakittir ki o vakitte sen ibadet ettiğin zaman senin ibadetin kabul edilir, duan kabul edilir. Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: يَنْزِلُ رَبُّنَا اِلَى سَمَاءِ الدُّنْيَا كُلَّ لَيْلَةٍ اِذَا بَقِيَ ثُلُثُ الْأَخِيرِ مِنَ اللَّيْلِ. Gecenin son üçte biri kaldığı zaman Allahu Teala dünya semasına iner. Dünya semasına iner. فَيَقُولُ هَلْ مِنْ دَاعٍ فَأَسْتَجِيبُ لَهُ. Dua eden var mı? Duasına icabet edeyim. Sıkıntı içerisinde olan, ihtiyacı olan, isteği olan, cennet isteyen, cehennemden korkan, Dünya ve ahiret faydalarını isteyen var mı? Dua etsin, ben onun duasını kabul edeyim. Hel min mustagfirin fe agfir lehu. Bağışlama dileyen var mı? Suç işleyip, günah işleyip bütün günahlarını affedeyim. Hel min sa'il fe'utiyehu. İsteyen var mı? Ben ona isteğini yerine getireyim dünya ve ahiretteki. Var mı istekleriniz? Bana arz edin diyor Allahu Teala. İşte bu vakitlerde teheccüd namazı kılıp dua dersen, istersen Allahu Teala senin duanı kabul edecektir. İsteğini Allah'ın izniyle yerine getirecektir. Kardeşlerim, <clears throat> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında Abdullah bin Ömer zikredildi. Ömer'in oğlu Abdullah aleyhisselatü vesselam dedi ki, Abdullah çok güzel birisidir. Ancak onun teheccüd namazı olsa. Güzel birisidir ama ondaki eksiklik nedir? Teheccüd namazının olmayışı, kılmayışıdır. O zaman genç Abdullah bin Ömer. Ve Abdullah bin Ömer'e bu sözü söyledikleri zaman o kadar etkileniyor ki bu sözden ve ondan sonra geceleri az bir kısım müstesna hep ibadetle geçirmeye başlıyor. Seferdeyken, hastayken, yorgunken kesinlikle teheccüd namazını Abdullah bin Ömer bırakmıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o övgüsünü aldıktan sonra demek ki insanı bu hale getiriyor kardeşlerim teheccüd namazı. Allah'ın övdüğü, sevdiği kimseler kısmına sokuyor. O insanlardan sokuyor, o insanlardan eğiliyor. Kardeşlerim, Hasan-ı Basri'ye sordular. Dediler ki ya imam, neden teheccüd namazı kılan kimselerin yüzlerinde nur olur, aydınlık olur? Dedi ki Hasan-ı Basri, çünkü onlar Rahman'la baş başa kalırlar. O sebeple Rahman da onlara kendi nurundan verir. Allah'la baş başa kaldığın zaman kimse seni görmüyor, insanlar uykudayken, evinde kimsenin haberi yokken Allah'ın huzurunda durduğun zaman Allah nur olan o Allah Subhanahu ve Teala senin üzerine nur indiriyor. Ve seni nurlu eyliyor, yüzüne, kalbine nur indiriyor, huzurlu oluyorsun. Mutlu oluyorsun. Evet, bu konuda kardeşlerim teheccüd namazını kılanları övücü bir sürü nakiller var. Vaktin darlığı sebebiyle getirmeyeceğim. Yalnız teheccüd namazını kolaylaştıran bazı etkenler var. Bunları da inşallah bahsedeyim. Hangi şeylere dikkat ettiğin zaman teheccüd namazı kılabilirsin? Çünkü bugün maalesef Müslümanların geneli kılamıyorlar ve bu sünneti unutmuşlar. Hatta bu sünnetten birçoğunun neredeyse haberi yok maalesef.
Peki kolaylaştırıcı etkenler nedir? Birincisi günahları terk etmek. Kardeşim, günahlara dalan bir kimse teheccüd namazı kılamaz. Salih amel işleyemez. O yüzden günahları terk etmemiz lazım, tövbe etmemiz lazım. Bakın Ramazan da yaklaşıyor, şimdiden tövbe edelim, hazırlık yapalım. Depremler de bakın uyarıyor. Ömrümüz çok kısa. Şu kısacık dünya hayatını güzellikle geçirelim ki ebedi hayatı kazanalım. Fudayl bin İyad diyor ki, gündüzleri oruç tutamıyorsan, geceleri kıyama durup teheccüd namazı kılamıyorsan bil ki sen mahrumsun, senin günahların seni engellemiştir. İbadetin yerine getiremiyorsan, teheccüd namazından mahrumsan bil ki senin günahların sebebiyledir. Bunları terk et, gör bak Allah'ın izniyle nasıl namaz kılacaksın. İkincisi kardeşlerim, yemeği azaltmak lazım. Çünkü çok yemek yendiği zaman ister istemez çok içilmiş oluyor. Su içiyorsun. Çok yiyip içtiğin zaman da çok uyuyorsun. Bu şekilde de namaza kalkamıyorsun. O yüzden azaltmak lazım. Özellikle de akşam yemeklerini. Üçüncüsü çokça dua etmemiz lazım. Çünkü Allah yardım etmezse bizler teheccüd namazı kılamayız, ibadet edemeyiz. Allah'ın yardımıyla ancak yerine getirebiliriz. O yüzden çokça dua edeceğiz. Yalvaracağız Allah'a. Dördüncüsü lokmamıza dikkat edeceğiz. Helal olan lokmayı yiyeceğiz, yedireceğiz. Haram ile beslenen bir insan ibadet edemez kardeşlerim. Haramlardan kurtulamaz, masiyetten kurtulamaz. O yüzden lokmamıza dikkat edeceğiz. Haram lokmayı kesinlikle ağzımıza sokmayacağız. Çünkü o bir ateş parçasıdır. Beşincisi Allah'ın zikrini çoğaltacağız. Bol bol zikredeceğiz. Kalbimizle, dilimizle, sözlerimizle, amellerimizle zikir içerisinde olacağız. Allah'ı unutmayacağız. Bol bol Allah'ı anarsak Subhanahu Teala sevgimiz çoğalır Allah'a karşı ve bu ibadet de bizler için ne olur? Kolaylaşmaya başlar. Altıncısı kalbimizi temizlememiz lazım. Özellikle yatağımıza uzandığımız zaman Müslümanlara karşı kin ve nefret içerisinde isek onu silmemiz lazım. Haset içerisindeysek hasetimizi yok etmemiz lazım. Dünyaya olan bağlılığımızı, kalp bağlılığımızı bırakmamız lazım. Ahireti daha çok tefekkür etmemiz lazım. Kalbimizi günahlardan, haramlardan, masiyetlerden, kibirden vesaire bütün o pis olan şeylerden temizlememiz lazım. Yoksa bu hal üzere olduk mu böyle bir ibadeti yapamayız, mahrum oluruz. Ve yedincisi de imkan varsa ufak da olsa bir kaylule yatmanın da çok faydası var. Gündüz vakti yarım saat, 15 dakika, bir saat uyuyacak olursak teheccüd namazına çok daha ne yapabiliriz? Kolayca kalkabiliriz. Kardeşlerim, teheccüd namazı 2 rekat da olur, 10 rekat da olur, istediğin kadar kılabilirsin. Genelde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 8 rekat artı 3 vitir 11 rekat genelde kılarmış. Ama bazen daha fazla, bazen daha az ama genelde 11 rekat vitir namazıyla beraber. Ama Ayşe validemizin dediği gibi onun uzunluğunu ve onun güzelliğini sorma diyor. Uzun uzun kıyamda dururdu aleyhissalatü vesselam, ayakları şişene kadar, ayakları çatlayana kadar aleyhissalatü vesselam dururdu. Teheccüd namazlarında gözyaşı dökerdi, dua derdi ve aleyhissalatü vesselam her gece kalkardı. Kalkamadığı zaman da gündüz 12 rekat namaz kılardı kuşluk vaktinde. Teheccüd namazının kazası, yani hastalık sebebiyle ve buna benzer savaş sebebiyle kılamamışsa mesela gündüz vakti ne yapardı aleyhissalatü vesselam? 12 rekat kılardı. Dolayısıyla en azından 2 rekat, 4 rekat da olsa kardeşlerim kendimizi mahrum etmeyelim. Sabah namazından önce kalkalım, kılalım. Ve görün ki bakın nasıl hayatımız değişecek, nasıl sıkıntılarımız gidecek, Allah'a yakınlığımızı nasıl hissedeceğiz. Allah'ın izniyle bu ibadet sizlere gösterecektir, sebep olacaktır. Gecenin başında da kılabiliriz, ortasında da kılabiliriz, sonunda da kılabiliriz. Bir sıkıntı yok ama en güzeli gecenin son 3'te 1'i kaldığı zaman fecirden önce kılmaktır. Fecir ezanı okunduğu zaman teheccüd namazı bitmiş oluyor. Teheccüde kalkacaksan vitri de o vakte bırakıp son namazda vitir olarak kılarsan en güzel olan odur, sünnet olan da budur. Rabbim bu ibadeti hayatında ihya eden kullarından eylesin. Bu ibadeti bizden kabul eylesin. Günahlarımızı bağışlasın, bizlere merhamet eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.